Play Store'daki bütün oyunları ücretsiz indirme programını göstereceğim. Yazıyoruz arkadaşlar uygulamanın adını. Buraya tıklıyoruz. Sonra burada Install Now yazıyor. Ona tıklıyoruz. Ben de bu program yüklü arkadaşlar. Install Now'a tıklıyoruz. Ve orada istediğimiz oyuna girebiliyoruz. Ben size göstereyim. Şimdi kur yerine tıkladıktan sonra yükleniyor. Kuruyorsunuz arkadaşlar. Ben de yüklü arkadaşlar. Göstereyim size. Aptoide'de işte tıklıyoruz. Buradaki bütün ücretli oyunlar ücretsiz arkadaşlar. Burada arama motoru var. Orada istediğiniz oyunu yazıp çıkar mesela arkadaşlar. Bugün benden bu kadar. Bir dahaki abone olmayı unutmayın arkadaşlar.